Bu TikTok videolarını kesinlikle açıklayamazsınız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. Yolun ortasındaki bu şey sizce nedir? Yani onun orada ne işi var? Bana soracak olursanız bir askılık gibi bir şey de. İnsanın aklına da şöyle bir şey geliyor. Hani sanki bir balık oltasıymış da bu. Ben bunu tuttuğum zaman yukarıdan birisi çekecek gibi. Oo, ne güzel bir ev ya. Abi senin suyun altında ne işin var? Gerçekten ama bazen şöyle bir ortamda çalışmam gerekiyor. Ben buradaki olayı hiçbir şekilde anlayamadım. Bakın bir tane su püskürüyor ya oradan. Onun üstüne topu koyuyor. Top orada kalıyor ya. Nasıl oluyor bu iş? Top bildiğin orada duruyor. Nasıl bir fizik kuralı var burada? O top niye düşmüyor? Anlamadım. İyi ki doğdun sen. Hadi doğum günün kutlu olsun. Üfle mumları. Oo, mumlara aduket çek demedik ama üfle dedik. Bundan sonra bütün mumları böyle üflüyorum. Hatta belki videoyu bile böyle kapatabilirim. Dondurmanın hazır olduğunu böyle anlıyoruz. Nasıl? Abla niye avuçladın onu ya? Ha öyle yapıp buna mı bakıyorsunuz yani? Olmuş mu olmamış mı diye. Hayır ya, böyle yapmıyorsunuz. Yok mu aramızda bir dondurma satan falan, böyle mi anlaşılıyor? Bu videodaki olayı birisi bana lütfen açıklasın. Ben bu ablanın nasıl kolunun arkasını görebiliyorum ya? Ben şu an kapının çizgisini görüyorum. Bu nasıl oluyor? Abla sen görünmez olmuşsun yani. Yarı saydam bir şeysin. Bu araba nasıl öyle bir konuma geldi? Şu an sadece yaşanan olayı merak ediyorum. Bir arabayı nasıl böyle dikine tutabilirsiniz? Kepçe operatörleri demek ki sıkılınca böyle yapıyorlar. Dünyanın en pahalı oyuncaklarıyla oynuyorlar. O uçağı nereden buldun sen ya? Bırak o oyuncağı, çabuk yerine bırak. Bir şey diyeceğim. Yanlış görmüyorsam ben orada bir kaplumbağa görüyorum. Bir kaplumbağa bu kadar yükseğe nasıl çıkabilir? Kaplumbağa dediğin şey zaten yolda zor yürüyor yani, böyle yavaş yavaş gidiyor. Sen oraya nasıl çıktın? Abla şınav mı çekeceksin? Ha yok, dumbbell var önünde. Ne oldu orada ya? O arkanda ip var ama bir daha izlemem lazım. Ablanın arkasında kesin ip var. Aynen, tamam çözdüm. Kapının oradan kendisine ip bağlamış ama biz göremediğimiz için böyle bir illüzyon gibi bir şey oluyor. Çitin üstünde ne oturuyor ya? Abi buna şimdi baykuş desem değil, Charizard desem değil, bu ne yeni Pokemon mu ya bu? Bu hayvanın ne olduğunu anlayabilen oldu mu? Böyle garip bir şey ya. Hani sevimli gibi de duruyor. Şu hareketi ben de yaparım diyenler bir like atabilir mi? Bir sayınızı görmek istiyorum. Ben yapamam abi yani. Ya da bilmiyorum, biraz çalışmam lazım. Ama yaparım gibi de ya. Şimdi düşününce niye yapamayayım ki? Şimdi şuralarda bir yerlerde bir bar falan olsaydı denerdik de yok. Olsaydı yapardım ama. Çin'e yeni taşındın. Bu Alaturka tuvalet. Abla öyle değil. <laughs> Abla aynen. Aynen böyle yapman lazım. Niye bu kadar şaşırdın ki? Gerçi ama yurt dışındakiler Alaturka tuvaleti bilmiyor olabilir. Ben ne izliyorum ya? Kafes gibi bir şeyin içinde 3-4 kişi oturuyor. Adam da dışarıdan orayı çekiçliyor. Yani amaç ne?
Bunlar çarpım işlemleri yapıyorlar şu an. Sen kaçıncıdasın? Abi <laughs> o 9.'da, o 2.'de. Abla 12.ye geçti, 13, adam hala 2.'de. <laughs> İkinciyi çarpamadı bir türlü. Bu kadar hızlı nasıl çarpıyor olabilirsin ya? Bir tanesini durdurup ben de çarpacağım. Mesela 66 çarpı 3. 18'e 66 olsa, 3 kere 6 18 olsa, 6 3 tane 10, 3 kere 6 18. Kaç ya? Dur kafam karıştı. Bir saniye, başka bir tane seçmek istiyorum. 51 çarpı 7. 51, 7, 5 kere 7 35, 7 1 351. Ablacığım seni tebrik ediyorum. Umumi bir tuvalette böyle bir olayın yaşanmasının ihtimali sizce nedir? Bakın tuvalete top gelmiş ya. Bu top nereden geldi ya? İyi ki içeride bir insan yokken gelmiş. Bu nasıl mümkün? Nasıl mümkün? Kahve gitti güzelim, kahve hep yerlere döküldü. Olay ne ki burada? Ha, şekil kalmış. O şekil dağılmadan nasıl öyle oraya aktarıldı ya? Lütfen bana bu videoyu açıklar mısınız? Bu adam patatesle video çekiyor ya. Patatesle video çeken adam gerçek değil. Sana zarar veremez dedikleri anda patatesle video çeken adam. Şu an kendi kendine yürüyerek intihar etmeye giden bir merdiven görüyorsunuz. Çok saçma bir video değil mi ya bu? Bak gitti gitti orada sallana sallana adım attı. İntihar etti, aşağı atladı ya. Dünyanın en mutsuz merdiveni. Birkaç yerde gördüm karpuzlar böyle patlıyorlarmış ya da ne bileyim içindeki sular çıkıyormuş. Yani top gibi bir şey oluyorlarmış. Plastik oluyorlarmış. Nasıl oluyor ya bu? Bu kadar fazla çürüyebiliyor mu yani? Ne oluyor? Musluk. Dokunmatik mi sizin musluk? Kaça aldınız onu ya? Dokunmatik musluk almışlar. Tamam. Çileğe dokununca da mı? Çileğe dokununca da dökülüyor. Ben bunu anlamadım. Hemen bir teori üretmeliyim, bir saniye. Kesin musluğun altında pedal gibi bir şey var, ayağıyla açıp kapatıyor suyu. Simülasyon yine hata vermiş. Bakın aynaya baktığınız zaman orada kar yağıyor ama camdan dışarı bakıyorsunuz günlük güneşlik. Yani tam o sınırda mısınız acaba? Bu tarafta fırtına var, bu tarafta millet denize mi giriyor? Ay örümcek mi ya o? Ay, nasıl kaçıyor? Ay yakaladın abi. Tamam, zarar vermeden salonu. Nereye gitti örümcek? İşte benim en çok korktuğum şey bu. Evde bir böcek gördüğüm zaman bir daha baktığımda onu orada göremezsem işte o zaman sıkıntı. Yer çekimi senden nefret ediyor. Yine bir illüzyon mu var? Hayda. Kemer kısmından kendini bağlamış. Ben öyle çözdüm ya şu an. Boş defter, çizgili defter bende de var. Tamam. Ne olacak şimdi o deftere? Şu an deftere çok odaklandım ya. Gözümden kaçmaması lazım. Paralar yoktu ama ya. Nasıl oldu o iş? Kesin o defterin diğer tarafını çevirdi ya. Bakın şöyle bir çevirdi, orada bir şeylik oldu. Oraya park edemezsin.
Nasıl ya? <laughs> Sen oraya nasıl çıktın o arabayla? Bu nasıl bir olay gerçekleşti? Aynen, bence de park edemezsin oraya. Hiç hoş değil. Yaşayan fıstık ezmesini görüyorsunuz. Bakın kapağını yeni açtı adam. Şurada fıstık ezmesinin üstüne bakarsanız bir yükseliyor, alçalıyor. Yükseliyor, alçalıyor. Bunun içinde ne var? Bir şey mi, tepkimeye mi giriyor yani? Çürümüş falan mı acaba? Bence dünyanın en imkansız hareketlerinden birisi. Bu adam nasıl bir duvardan diğerine sıçrayabiliyor ya? Abi sen Assassin's Creed misin? Bak oradan oraya sekiyor, oradan oraya düşmüyor bir de yani. Sonsuza kadar bu adam orada sekebilir. iPhone şarj kablosu değil mi ya o? Şarj kablosunun ucuna dokununca nasıl ışık açılıyor olabilir? Tamam gördüm, oradan takılı. Ona dokununca ışık açılıyor. <laughs> Dünyanın en saçma olayı. Ben de videoyu bitirince kameraya basayım, o zaman elektrikler gitsin. Vans ayakkabıların hiçbir zaman ters düşmediğini biliyor muydunuz? Bakın her türlü boyuttaki ayakkabıyı fırlatıyor, hep düz düşüyorlar. Şimdi ben de gideceğim kendi Vans'ımda deneyeceğim. Nasıl oluyor ben de anlamadım ama oluyor. Sen de hemen şimdi videoyu durdur, git kendi Vans'ında dene, ben de gidip kendiminkinde deniyorum. Geldim kendi Vans'larımda denedim, oldu. Alın bu da kanıtı. Bakın fırlatıyorum. Böyle düşüyor. Ondan sonra alıp tekini döndüre döndüre fırlatıyorum. Her seferinde böyle düz düşüyor ya. Bunun tabanına ne yaptılar acaba? Buradaki renk illüzyonuna dikkatli bakın. Şu an adam beyaz bir duvar boyamıyor mu? Ben mi yanlış görüyorum? Evet, bu adam beyaz bir duvar boyuyor. Ama o tarafa girince boya gri oldu ya. Abi yukarısı beyaz değil mi? Nasıl oldu bu? <laughs> Benim kafam çok karıştı bu videoda. En açıklanamayan video bu. Şu an aşırı merak ettim. Kedilerin burnu gerçekten böyle mi diye. Abi çimen girmiş, diğer taraftan geri çıkmış ya. Demek ki o arada bir boşluk falan mı var? Son video gerçekten bayağı açıklanamaz bir şey ya. Tek araba ama iki <laughs> tane sürücü görüyorum şu an. Benim rüyaların saçmalık seviyesi. İki kişi orada sıfır çiziyorlar ya. Gerçekten <laughs> çok saçma. Ama eğlenceli yani, arkadaşlarımla yapmak isterim. Videoyu tam kapatacaktım ama şunu görünce kafam çok karıştı, size sormak istedim. 6 para vardı. İttirdi geri çekti. 5 para oldu ya. Altıncısı nerede bunun? Dikkatli bakıyorum. Evet 6. İttirdin. Onun altında kaldı o zaman. Ben öyle anladım şu an. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Açıklanamayan TikTok'lara baktık. Eğer açıklayabildiğiniz varsa yorumlara bekliyorum. Videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallarda kesinlikle sizi eğlendirecek, hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.